Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere Trendyol'da nasıl taksitli alışveriş yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Ee, hemen hızlıca geçelim. Uygulamaya giriyoruz. Şimdi arkadaşlar kredi kartıyla nasıl e, istediğiniz ürünü taksitli bir şekilde alabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle herhangi bir ürün seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Almak istediğiniz ürünü ben şu an rastgele direkt bir tane ürün seçiyorum arkadaşlar. Siz almak istediğiniz ürünü seçebilirsiniz. Ürünü seçtikten sonra e, bakın burada peşin fiyatına üç taksit yazıyor zaten. Burada size taksit seçeneklerini gösteriyor. Eğer burada göremezseniz buradan hemen sepete ekliyorum. Sepete ekledim ürünü. Sepete ekledikten sonra arkadaşlar hemen sepete giriyoruz. Ee, ve bakın burada buradan sepeti onayla diyoruz. Evet, ödeme sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Ödeme sayfasına geldikten sonra bakın burada banka kredi kartı ile ödemeyi seçiyoruz ve buraya, e, buraya bizim kart numarası girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada eğer banka kartı numarası girerseniz taksitli alışveriş yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü banka kartıyla e, bir taksitli alışveriş yapamazsınız yani. Taksitli alışverişi sadece kredi kartı üzerinden yapabilirsiniz. O yüzden bir kredi kartınız olmalı. Kredi kart numaranızı buraya giriyorsunuz. Yine aynı şekilde e, kredi kartınızın ay, yıl bu bilgilerini ve güvenlik kodunu giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra bakın burada bize taksit seçenekleri çıkıyor. Tek çekim dediğinizde arkadaşlar direkt ürünün fiyatı neyse onu çeker zaten. Buradan iki taksit. Tabii ben kart numarası girmediğim için şu an buradan seçemiyorum. Buradan kaç taksit istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey de var. Sizin e, kullandığınız bankaya göre buradaki taksit seçenekleri değişebilir arkadaşlar. Örnek veriyorum. Siz e, bir bankada burada e, dokuz taksit, sekiz taksit çıkıyorsa farklı bir bankada burada üç taksit, on iki taksit gibi e, farklı taksit seçenekleri çıkabilir. Bu tamamen bankadan bankaya değişiyor arkadaşlar. Ama yani her kredi kartıyla taksitli alışveriş yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, siz üç taksit e, yapmak istiyorsunuz. Bakın burada üç taksit aylık beş yüz on sekiz T L'ye geliyor. dört taksitli yaparsanız aylık üç yüz doksan yedi T L. Yani burada on iki taksite kadar seçenekleriniz var arkadaşlar. E, buraya dediğim gibi kart numaranızı girdiğiniz takdirde burada size uygun taksit seçenekleri çıkacak. Ayrıca bu üründen ürüne de değiş-, değişebilir. Örnek veriyorum, ben şu an bir ayakkabı ürününe bakıyorum. Burada on iki taksit seçeneği var. Fakat farklı bir üründe burada altı taksite kadar düşebilir arkadaşlar. Bu üründen ürüne de değişiyor. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra buradan kaç taksit istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Yandaki kutucuğu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra üstten adres bilgilerinizi giriyorsunuz. Üst, üst kısımdan adres bilgilerinizi de girdikten sonra buradaki, e, sözleşmeleri onaylayıp onaylayıp bitiriyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde taksitli bir şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. Zaten çok basit bir şey.
Yine aynı şekilde arkadaşlar bakın farklı bir ürün seçtim. Şu an kulaklık ürünü seçtim. Yine buraya yine kart bilgilerinizi giriyorsunuz ve bakın en fazla dört taksit çıkıyor. Yani bu üründen ürüne de değişiyor buradaki taksit seçenekleri. Bunlara dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Yine aynı şekilde kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Buradan taksit seçip alttan onaylayıp bitiriyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet. Eğer merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Farklı video fikirlerinizi de yine aynı şekilde yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.